Kamuoyunda konuşmalarda Milliyetçi Hareket Partisi'nin henüz daha adayının olmadığı, aday adayı dahi çıkaramadığı söylenmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi unutulmasın ki adayı her zaman vardır, her zaman da olur. Seçime de hazırdır, milletvekili seçimine de hazırdır ve Muratlı'da Muratlı'yı yönetmeye de talip ve hazırdır. Bunu hiçbir kimse unutmasın. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yönetim kurulu 29 kişiden oluşmaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi'ne aday başvurusu hiçbir kimse olmasa dahi Milliyetçi Hareket Partisi bu 29 kişi içerisinde bir arkadaşın üzerinde karar kılar ve seçime girer. Bunu da tüm kamuoyunun bilmesinde önemli arz ederim. Onun içindir ki Milliyetçi Hareket Partisi ne bir kimsenin ne çıkarlarını, ne menfaatlerini, ne de dayatmasına hiçbir zaman için ne ödün verir ne taviz verir. Milliyetçi Hareket Partisi bir tarafı Milliyetçi Hareket ise bir diğer tarafı da Milli Hak'tır. Eğer biz bu Muratlı'yı yöneteceksek, doğru düzgün bir adayla seçimi kazanacaksak, ta ki kalmıştır Muratlı'nın gerçekten de güzel bir idareye, güzel bir yönetilmeye ihtiyacı olduğu kesindir. Bunun karalamasını, bunun konuşmasını yapmak istemiyorum. Henüz daha erken. Onun için biz doğru bildiklerimiz, çünkü biz bir anane olduğumuzu, bir töre olduğumuzu tüm Muratlı kamuoyunun bilmesinde yarar ve fayda olduğunu hepinizin huzurunda tüm Muratlı'ya iletmek basın aracılığıyla bunu bir borç olduğunu ve insanların böyle bir spekülasyonlara girmemesini, Milliyetçi Hareket Partisi'nde hiçbir gücün, hiçbir kimsenin karalamaya ve konuşmaya, küçük düşürmeye hakkı yoktur. Çünkü biz bu ülkenin gerçek teminatı olan Türk milliyetçileriyiz. Onun için sizlere fazla da zamanınızı almak istemiyorum. Sözlerimi burada bitirmek istiyorum. Ve Muratlı Belediye aday adayımız Sayın Uğur Alparslan Bey'e sözü bırakıyorum. Buyurun Sayın aday adayımız.
Kendimi tanıtmak istiyorum. Çorum'dan Muratlı'ya göç etmiş bir ailenin ikinci çocuğu olarak 1988 senesinde dünyaya geldim. Eğitim hayatıma Mithat Paşa İlkokulu'nda başladım. Talat Paşa Ortaokulu'nda devam edip lise tahsilimi Muratlı Lisesi'nde, yüksek öğrenimimi önce Namık Kemal Üniversitesi Muhasebe Bölümünde, ardından İstanbul Üniversitesi Adalet Bölümünde tamamladım. Halen Anadolu Üniversitesi Maliye son sınıf öğrencisiyim.
Evli ve bir çocuk babasıyım. 2009 yılından beri aktif olarak iş hayatının içinde oldum. Bunun ilk 6 yılı Rusya'da alüminyum sektöründe satın alma ve finans üzerine oldu. Ardından uzun süren memleket hasretimi beni yine Muratlı'ya döndürdü. Bu süre zarfında edindiğim bilgi ve tecrübelerimi heybeme koyarak halen işletme müdürü olarak görev yaptığım Soylu Yem Tarım Anonim Şirketi'nde 2015 senesinde çalışmaya başladım. Bu çalışmalarım sayesinde ilk gençliğimden, hatta çocukluğumdan itibaren beni gelişimime şahit olan, bir kısmı bugün burada benimle olan sizlerle omuz omuza olma imkanına sahip oldum. Hatta beni birçoğunuz böylelikle tanıyıp görüşüme vakıf olup belediye başkanlığı yolunda henüz niyetimi ben bile dillendirmemişken bana bu görevi yakıştırarak beni ziyaretiyle onore ettiniz. Bunun için ayrıca bir kez de sizlerin huzurunda bugün burada olmama vesile olan sayın büyüklerime teşekkür ederim. Sizlerin bu yarışı göğüsleyeceğime olan inançlarıyla Muratlı Belediye Başkanı aday adaylığımı açıklamak istiyorum. Değerli vaktinizi fazla harcamadan Muratlı için, bu güzel ilçeye hizmet için layık görülürsem elimden gelenin fazlasını yapacağımı garantisini verdiğimi tüm samimiyetimle belirtmek isterim. Şimdilik sadece bugüne dek edindiğim yönetim psikolojisi tecrübelerimi ve bilgi birikimimi inanç yapım ve hayat felsefem ile harmanlayıp güzel Muratlı'mıza faydalı olmak adına kullanmak üzere bu yola girdiğimi, hiçbir şahsi menfaat beklentisi içerisinde olmaksızın belediyecilik anlayışıyla hareket edeceğimi beyan etmekle yetineceğim. Belediyecilik sevgi işidir. Muratlı'yı sevmeyen Muratlı'ya ne hizmet edebilir ne hizmet getirebilir. Nitekim bugün burada bu açıklamayı bana yaptıran son tahlilde memleket sevgisidir. Bu uğurda gençliğimin enerjisiyle Muratlı için çalışacağımı peşinen belirtirim. İlerleyen safhada adaylık nasip olursa projelerimi detaylı şekilde açıklayıp planlarımı herkesin ulaşabileceği kanallardan yayınlayacağım. Ben Muratlı'nın her zaman daha iyisini hak ettiğini düşünen bu kutlu yola girmemin yegane sebebi budur. Allah'ın izniyle muvaffak olacağımıza benim inancım tam. Sizler de beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Değerli arkadaşlar, ben de sizin huzurunda bu medeni cesareti göstermiş olan başkan adayımızı kutlar, başarılar dilerim. Yolun bahtın açık olsun derim.
Teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun. Sağ olun.
Bu aday adaylık sürecinde sosyal medyada yeni bir sayfa açıp orada değişik paylaşımlarla bizleri bilgilendirmeyi düşünüyor musun? Böyle bir fikir var mı?
Öyle bir fikrimiz var.
Kapatacağım bunu.
Yukarıya da bakın.